Ve karaciğer yağlanması Ufuk Özkan'ın siroz hastalığının ortaya çıkmasıyla gündeme geldi. Peki karaciğer yağlanması nasıl bir hastalık ve belirtileri neler? İzleyelim.
Karaciğer yağlanması çağın hastalığı. Oyuncu Ufuk Özkan'ın geçtiğimiz günlerde karaciğer yağlanması ile ilgili ciddi sorunlar yaşadığı öğrenildi. Hastalığı 3. derece siroza döndü. Karaciğer yağlanması genelde aşırı kilolu, bel çevresi geniş veya alkol tüketimi fazla olan bireylerde görülüyor.
Unlu gıdalardan, şekerden, işlenmiş gıdalardan, fruktozdan, glikoz şurubundan yüksek besinlerle beslenme gelmektedir.
Yanlış beslenme düzeni de karaciğer yağlanmasına yol açıyor. Peki karaciğer yağlanması kendini nasıl gösteriyor?
Bazen yağlanma ilerlediğinde kişide sağ üst kadranda müphem bir dolgunluk, şişkinlik hissi, olay daha da ilerlediğinde bir halsizlik hissi olabilir.
Karaciğer yağlanmasında düzensiz beslenme de etkili. Uzmanlarsa Akdeniz tipi beslenmeyi öneriyor.
Bunun için de Akdeniz tarzı beslenmeyi öneriyoruz. Akdeniz tarzı beslenme dediğimizde bir defa zeytinyağı olmazsa olmazımız. Zeytinyağı ile yapılmış yemekler, salatalar, doymuş yağ dediğimiz katı yağlardan kaçınılması, bunlar önemli unsurlar.
Karaciğer yağlanması başka hastalıklarında habercisi.
Obezite olanlar, diyabeti olanlar, hipertansiyonu olanlar, kolesterol yüksekliği olanların %40 ile 80'inde mutlaka karaciğer yağlanması vardır.
Karaciğer siroz evresinden sonra kendini onaramıyor. Sonraki adımda ise organ nakli gerekiyor.